Merhaba arkadaşlar, ben Örgüm Hazır. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz çok güzel, kolay, yapımı çok basit olan eldiven çalışmasını göstereceğim size. Harika bir eldiven, hem de yapması çok basit. Öncelikle kanalıma abone olup videolarımı izleyip bana destek olursanız çok memnun olurum. Zil butonuna da bastığınız zaman yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Arkadaşlar, şimdi bu eldivenimizin yapımına başlayalım isterseniz. Öncelikle bize başlangıç olarak 50 tane ilmek gerekiyor. 50 tane ilmeği ben attım. Bir ters bir düz lastik öreceğiz arkadaşlar. Lastiğimizi ördükten sonra da bu üst taraftan düz yerine geçtiğimizde 6 tane ilmek daha arttırıyoruz. Şimdi lastiğimize başlayalım örmeye. Bir ters bir düz. Böyle devam edeceğiz. Lastiğimizin boyuna gelene kadar bir ters bir düz lastiğimizi öreceğiz. Ondan sonra düz tarafa geldiğimizde arttırma yapacağız 6 tane. Daha sonra da torba lastik uygulamasına geçeceğiz. Onu da lastik bittikten sonra göstereceğim arkadaşlar. Birlikte lastiğimizi şimdi örelim. Boyuna gelene kadar örelim. Ben size santim olarak da ölçüp santim olarak da söyleyeceğim arkadaşlar. Lastiğimi örüp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, lastiğimizi ördüm ben. Lastik boyumuza geldi. Lastiğimizi sırayla sayarsam 23 sıra lastik ördüm. Mezurayla da ölçersem 5 5,5 santim kadar lastik olmuş. Şimdi düz tarafına geçelim arkadaşlar örmeyi. Şimdi bütün ilmeklerimizi sade düz olarak öreceğim bu sırada. Düze çeviriyorum arkadaşlar ilmekleri. Ve düze çevirirken de arada arttırmalarımızı yapacağız. 6 ilmek arttıracağım burada ben. Ara ara aralara serpiştireceğiz arttırmaları. Şimdi burada ilk arttırmamı yapıyorum. Bir arttırdım. Düz örüyoruz artık. Lastiği düze çevirdim. Birinci arttırmamı yaptım. İkinci arttırmamı yaptım. Üçüncü arttırmamı da yaptım. Dördüncü arttırmamı da yapıyorum. Beşinci arttırmamı da yapıyorum. Ve altıncı arttırmamı da burada yaptım. Sıramızı tamamladık. Şimdi ilmeklerimizi bir sayalım. Kaç ilmeğimiz oldu? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56 ilmek olmuş.
56 tane ilmeğimiz var. Şimdi arka taraftan örerken 28 ilmeğimizi örüp ikiye katlayacağız arkadaşlar. 28 tane ilmeğimizi örüyoruz. Bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27, 28. 28 tane ilmeğimi ördüm ve ikiye katlıyorum şimdi örgümü. İkiye katladık. Şimdi arkadaşlar şişlerimizdeki ilmeklerimizin arka taraftaki şişimizi örmeden alacağız. Ön taraftakileri örerek gidecek. Torba lastik işlemi uygulayacağız burada. Üçüncü bir şiş alıyoruz elimize. Şimdi arkadaşlar buradaki ilmeğim örülerek olduğu için bunu alıyorum. Arka şişteki ilmeği örmeden alıyorum. Ön şişteki düz ilmeğimi örüyorum. Arka şişteki ilmeği örmeden alıyorum. Ön şişteki düz ilmeği örüyorum. Arka şişteki ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Ön taraftaki düz ilmeği örüyorum. Arka taraftan örmeden alıyoruz. Bu sırayı böyle devam edeceğiz. Arka şiştekiler örülmeden alınacak. Ön taraftaki şiştekiler örülecek.
Evet, bütün ilmeklerimizi ördük. Şimdi arkadaşlar böyle devam edeceğiz örmeye. Örmeden almıştık en son ilmeği. Onu örerek başlıyoruz. Yanındaki ters ilmeği örmeden alıyorum. Düz ilmeği örüyorum. Ters ilmeği örmeden aldım. Düz ilmeği ördüm. Torba lastik yapıyoruz arkadaşlar bunu. Böyle devam edeceğiz bunu örmeye. Bu sırayı böyle çıkacağız. Bunu elimize de ölçebiliriz. Eldivenin üzerinde de gösterebilirim. Şimdi buraya kadar parmağımızın şurasına kadar düz bir şekilde torba lastik olarak öreceğiz arkadaşlar. Düzleri örmeden, düzleri örüp tersleri örmeden alarak buraya kadar devam edeceğiz. Mezuramıza da ölçelim buraya kadar bunu ne kadar öreceğimizi. Lastiğin üzerinden bu lastiğimizi ördükten sonra şöyle lastiğin üzerinden ölçersek mezurayla 5 santim kadar öreceğiz. 5 santim örüp düz bir şekilde 5 santim buraya kadar öreceğiz arkadaşlar. Tersleri örmeden alıyorum, düzleri örüyorum. Tersleri örmeden alıyorum, düzü örüyorum. Ters örmeden düz örülecek arkadaşlar. Böyle devam edeceğiz 5 santim. Evet arkadaşlar, ben şimdi buradaki düz yerimi ördüm. Eldivenimin şu baş parmağına gelecek kısmını orayı ördüm. Şimdi baş parmağımızı yapacağız. Baş parmağımızı yapacağız arkadaşlar. Bunun için 13 tane ilmeği örüyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 13 ve geri dönüyoruz. Geri döndük. Örerek bitirdiğimiz için burayı örmeden alıyorum. Düzü örüyorum. Tersi örmüyoruz. Böyle parmağımızın boyuna gelene kadar döne döne burayı örüyoruz arkadaşlar. Kendi parmağınızın boyuna ölçebilirsiniz. Çünkü herkesin parmağının boyu bir olmadığı için kendi elinize, parmağınıza ölçerek yaparsınız arkadaşlar. Eldiven çünkü herkesin parmakları bir olmadığı için bazı kişilerin parmakları uzun olabiliyor. Onun için eldiveni kendinize ölçerek yapın. Parmağınızı ölçün. Baş parmağımızı döne döne baş parmağımızın boyuna kadar burayı öreceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, parmağımın boyuna kadar ördüm. Şimdi buradan ipimizi kopartıyorum ve bir iğne yardımıyla ilmeklerimi toplayacağım arkadaşlar. Şimdi bu şişteki ilmeklerimi çıkartıyorum ve iğneme topluyorum. Kaçırmadan ilmeklerimizi iğnemize alacağız. Topladık. Şimdi buradan bunu sabitleyelim, sıkılayalım güzelce. İğnemizi arkaya geçirelim. İç tarafından. İğnemizi arka tarafa geçirdim. Ve burada ipimizi sabitleyeceğiz arkadaşlar. Düğümü atalım sökülmesin diye. Ve ipimizi kopardık. Baş parmağımız bitti. Çevirelim. Baş parmağımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi ipimizi takacağız. Ve şuradaki elimizin şurasındaki uzunluğu öreceğiz. İpimizi alalım ve tekrardan bağlayalım oraya.
İpimizi biraz uzun bırakıyoruz arkadaşlar. Burada geçiş yerlerinde ufak ufak delikler oluşuyor. Onları da daha sonra bu bıraktığımız iplerle sıkılayıp dikiyoruz oraya. Şimdi burada örmeden başlıyorum. Ters ilmek gelmiş. Düzü örüyorum. Tersi örmüyorum. Böyle yine örmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Toplam 12 sıra kadar örüyoruz burayı da. Kendi elinize de ölçebilirsiniz arkadaşlar. Kendi elinize göre, elinizin boyutuna göre ölçerek orayı öreceksiniz. Şimdi bunu böyle örmeye devam edeceğiz. Parmağımızın şuraya kadar öreceğiz arkadaşlar. Bunu örüp geliyorum. Daha sonra işaret parmağımızı ayıracağız arkadaşlar. Ben şimdi burayı örüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben parmağımın şu bölgesine kadar gelen uzunluğu ördüm. Ve şimdi işaret parmağımızın ayrımını yapalım. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane ilmek, işaret parmağına 11 ilmek yapıyoruz. Parmağımızın boyuna gelene kadar öreceğiz arkadaşlar burayı da.
Sadece baş parmağımızı 13 ilmek yapıyoruz. O da baş parmağımız kalın olduğu için. Diğer parmaklarıma 11'er tane ilmek ayırdım. En küçük parmağımıza da 10 tane ilmek kalıyor. Diğer parmaklarımıza da 11'er tane ilmek olacak arkadaşlar. Bunu parmağımın boyuna kadar öreceğim. Ve ondan sonra bütün parmaklarımızı aynı bu şekilde örerek yapacağız arkadaşlar. Parmağımın boyutuna gelene kadar örüyorum ben şimdi bunu. Evet arkadaşlar, parmağımın boyuna kadar ördüm ben. Şimdi burada ipimizi kopartıyoruz. Baş parmağımızda yaptığımız gibi ipimizi iğnemize takıyoruz. Ve ilmeklerimizi şişimizden çıkartıyoruz. İlmeklerimizi iğne ile topluyoruz arkadaşlar. Bir güzel topladık buradan ilmeklerimizi. Şimdi iğnemizi altı arkaya alıp sabitleyeceğiz.
Düğümümüzü attık ve burada ipimizi de kopartıyorum. İşaret parmağımızı da ördük arkadaşlar. Şimdi tersini çevirelim. Düzünü çevirelim. Tersindeydi. Parmağımızı da ördük. Şimdi sıra orta parmağımıza geldi. Bu iplikleri uzun bırakıyoruz çünkü burada arada böyle boşluklar oluşuyor. Şu aradaki boşlukları dikmek için bu ipimizi uzun bırakıyoruz. Şimdi tekrardan ipimizi alıyorum. Yine biraz uzun bırakaraktan buraya takıyorum ipimi. 11 ilmek yaptım. Geri döndüm ve parmağımın boyutuna kadar döne döne öreceğiz bunu da arkadaşlar. Parmağımızın boyuna gelene kadar örüyoruz. Aynı yöntemle bütün parmakları örüyoruz arkadaşlar böyle. Dediğim gibi parmaklarda 11 tane ilmek var. Sadece en sondaki küçük parmağımızda 10 tane ilmeğimiz olacak. Diğer parmaklarımızı 11 11 örerek bitirelim arkadaşlar. Ben diğer parmakları da örüp şu aradaki kalan boşlukları ve dikmesini size bu boşlukların dikilişini göstermek üzere parmaklarımı örüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bütün parmakları ördüm. Yan dikişini de buradan kenardan diktim. Ve bu aradaki kalan boş kalan yerin dikmesini de burada size bir göstereyim diye bir tanesini dikmedim. Parmak aralarında böyle boşluklar oluşuyor. Onları da böyle o bıraktığımız ipliklerle şöyle dikiyoruz arkadaşlar bu parmağımın arasını.
Ve ipi arkaya alıp sabitleyeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, eldivenimiz oldu. Eldivenimizi yaptık, bitti. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Abonelik ücretli değildir arkadaşlar. Zil butonuna da basarsanız benim yeni gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin herkese. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.